Niye inat ediyorsun anlamıyorum. Ya şu kıyafetle yola mı çıkılır?
Boşuna uğraşma. O şalvarı giymeyeceğim.
İnat ediyorsun.
Ben böyle yetiştirildim. Hep böyle ata bindim.
O zamanlarda değiliz artık. Dur dur. Bunları da yanına al.
Böyle mi yapacağım?
Hayır, çapraz takacaksın. Kolundan geçir. Heh, tamam. Böyle.
Oldu mu?
Şunu da şöyle yaparsak.
Tamam mı?
Tamam.
Tut şunu şimdi. Ver.
Dikkatli ol.
Abla önce içeriği toplayalım. Sonra da yiyecek bir şeyler hazırlarız.
Ne pişirelim?
Sen ne istersin?
Kalan malzemeye bakalım. Bir şeyler yaparız.
Bu yolda yalnız at sürülür mü? Gideceğin yere kadar yanında geleyim.
Sağ ol, ben giderim.
Silah kuşanmış dedilerdi, inanmamıştım.
Bakkal emminin anlattıkları doğruymuş.
Hırsızlar yandım Allah diye kaçmışlar.
Muhtarı bile tehdit etmiş.
Hoş geldin. Hoş geldin Nazlı kızım.
Hoş bulduk. Şu güğümleri alın.
Güğümleri, güğümleri alın, güğümleri.
Şuna bak, bu kızdan korkulur.
Şu şeker mi?
Ee, evet.
Hmm. Sütle takas eder misin?
O, o, olur.
Bir de gaz yağı istiyorum.
Lan koş lan, koş, koş.
Bir dakika. Bu kadar süte bunlar yetmez. Bana bir de horoz bulur musun?
İstediğin horoz olsun. Koş lan, koş lan. Bir horoz kap gel. Kötü hırpalamışlar esirleri. Önce gelseydin kızım, sen gelmeden az önce gitti posta.
Peşinden gitsem yetişir miyim?
Gara git. Hemen gidersen tren kalkmadan yetişirsin.
Sağ ol.
Öf, gözünü seveyim. Şu namlunun ucunu benden uzak tut.
Olur.
Babacığım.
Gel yavrum gel.
Bu birliğin bu trene binmesi sivillerden daha önemli. Ben bu askerleri burada daha fazla oturtamam.
Bu askeri tren değil. Ben bu kadar askeri ne yapacağım?
Tartışma bitmiştir. Emir ver askerlerine. Bir an önce binsinler.
Emredersiniz kumandanım. Asker kalk!
Gel Cemal gel. Halimi görüyorsun.
Postacıyı arıyorum. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Tren birazdan kalkacak. Buralarda bir yerdedir.
Postacıyı gördün mü?
Hayır.
Postacıyı gördünüz mü?
Yok bacım.
Postacıyı gördün mü?
Görmedim.
Postacıyı gördün mü?
Hayır.
Askerden yana hiçbir sıkıntım yok.
Anlıyorum.
Ancak üç askere bir silah düşüyor. Asıl sorun bu.
Telgraf üstüne telgraf çekiyorum. Bir kez daha zorlayacağım. Yunan garnizonu hakkında bana vereceğin bilgi nedir?
Ee, adamlarım keşifte.
O bölgeye Yunanlar uçak indiriyorlar.
Biliyorum kumandanım.
Tren kalkıyor. Karargahta konuşmaya devam ederiz.
Tamam. Nazlı? Merhaba.
Şaşırdım. Sizin cephede olduğunuzu sanıyordum.
Albayı görmek için geldim. Siz?
Postacıyı arıyordum.
Postacıyı vurmayacaktınız ya.
Hayır. Nişanlıma yazdığım mektubu vermek istedim.
Ahmet'e.
Sizin bölüğünüzde. Görebildiniz mi?
Evet.
İyi mi?
Gayet iyi. İyi bir genç.
Onu savaşta düşünemiyorum elinde silahla.
O da sizi böyle görseydi şaşırırdı herhalde.
Söylemeyin olur mu? Beni bıraktığı gibi hayal etmesi daha iyi.
Çiftlikte zorluk çekiyor musunuz?
Merak edilecek hiçbir şey yok. Bu fişeklere, tüfeğe bakınca nasıl göründüğümü biliyorum. Ama her şey yolunda. Sizden bir ricam olacak.
Tabii buyurun.
Mektubumu Ahmet'e vermenizi istesem. Bir yüzbaşıdan bunu istemek ne kadar doğru olur?
Veririm.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Size eşlik edeyim.
Sizi yeterince alıkoydum zaten.
Durun yardım edeyim.
Teşekkür ederim.